Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Akademisyenlerle röportaj serimizin 5. kısmında bugün Sayın Doçent Doktor Yüksel OKŞAK hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Biz deyiz hocam. Bayağıdır hocam sizinle bu röportajı yapmak istiyorduk.
Eyvallah.
Bugüne kısmetmiş.
Evet ama bugün hava güzel yani. Bugün olması bence iyi oldu.
Evet hocam, bugün hava güzel, şansınıza.
Eyvallah.
Hocam hazırsanız sorularla başlayalım.
Tabii ki buyurun.
Hocam akademik hayatınız nasıl başladı? Bunu biraz söyleyeyim.
Oo, güzel bir soru. Valla ben aslında masanın hem o tarafını hem bu tarafını görmüş olanlardanım. Bizim akademik camiada çoğunlukla üniversite hayatından sonra akademik hayata devam edilir. İşte yüksek lisans, doktora ve sonrasında işte ya öğretim görevlisi ya araştırma görevlisiyle başlayan serüven yukarı doğru gider. Akademisyenler büyük bir çoğunluğu da bu yolculuğu takip ediyorlar. Bazıları da işte daha üniversiteden sonra özel sektöre gidiyorlar. Belki sonradan hani akademisyenler gidiyor. Ben biraz öyleyim. Yani işin hem özel sektör tarafını bilen hem kamu tarafını bilen. Bunun elbette avantajı da oldu. Bana zaman zaman dezavantajı da oldu. Dezavantajı ne oldu? Mesela benim yaşıtlarım benden önce doçent falan oldular. Hani ben biraz daha geriden gelmiş oldum. Avantajı ne oldu? İşte her zaman öğrencilerimizle işte endüstrinin arasını bulmaya çalıştım. İşte üniversiteyle sanayiyi bir arada birlikte neler yapabiliriz? Daha aktif, daha dinamik. Yani akademik hayatın gereksinimlerinin biraz dışına çıkan, daha öğrenci dostu bir hani öğretim felsefesini diyeyim takip etmeme fayda sağladı bu özel sektörcülük. Yani öyle bir geçmişimin olması. Dolayısıyla ben ilk önce özel sektörden ayrıldıktan sonra Bilecik Üniversitesi ilk kurulduğunda Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi uzunca bir süre orada çalıştım. O dönemde işte bankacılık ve sigortacılık program başkanlığını yürüttüm. Daha sonrasında Uludağ Üniversitesi İnegöl İşletme Fakültesi bünyesine dahil oldum. Yaklaşık 7 yıldır falan da burada Uluslararası Ticaret Bölümünde işte sizlerle beraberiz.
Evet hocam, iyi ki bizlerle berabersiniz bu arada.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Gerçekten sizden öğrendiğimiz çok şey oluyor burada.
Sağ olun. Estağfurullah.
Hocam akademisyen olmaya nasıl karar verdiniz? Öncesi nasıl bir kariyeriniz vardı?
Yani aslında ilk soruyla bağlantılı. Ben biraz özel sektörden gelen biriyim. Yani işte bir süre portföy yöneticiliği yaptım. Yani öğrenciliğim de biraz açıkçası öyleydi. Yani ben öğrenciliğimin neredeyse bir yılını İngiltere'de okudum. Sonra tekrar döndüm 4. sınıf için. Geri geldim kendi bulunduğum üniversiteye. O hareketli oldu. Daha sonra işte İnegöl Ticaret Odası'nda bir süre çalıştım. Sonra dünyaca tanınan bilinen TÜV Rheinland İnegöl Mobilya Test Laboratuvarı'nın kuruluşunda bulundum. Sonra TÜV Rheinland'da çalışmaya başladım. Sonra onların global manager'larından biri oldum. Ama bir süre sonra bu iş tabii yorucu. Yani aile hayatını biraz zorlayan bir yaşam. O yüzden radikal bir karar alıp hani akademiye döndük. Akademik hayatımız işte önce Bilecik sonra burasıyla devam ettik. Yani aslında karar almamda rol oynayan ana unsur işte evlendik, çocuğumuz oldu. Ben küresel bir çalışma temposuna sahiptim. Farklı ülkelerde laboratuvarlarımız vardı. Onların hepsine gitmek, sonra eve dönmek, yani aileye vakit ayırmak oldukça zor bir işti yani. Daha doğrusu yani belki evli olmayanlar için çok daha uygun bir iş temposuydu o. O gün öyle bir karar almamız gerekti. Biz de o kararı akademiden yana kullandık. Ama hiçbir zaman uzak bir insan değildim. Yani özel sektördeyken bile ben mesela yüksek lisansımı, doktoramı hep devam ettirdim. Yani bir taraftan yüksek lisans ve doktora yap. Onun da faydasını gördüm akademik hayatta açıkçası.
Hocam ama sizin için çok zor bir tercih olmuş olabilir. Çünkü özel sektörde bu kadar iyi ilerlerken birden akademisyenliğe dönmeniz.
Senin için zor bir tercihti.
Evet, kolay değil çünkü ikisi birbiriyle gerçekten hani çok alakalı olmayan iki iş. Yani belki tek bağı bizim alanımız yani. Biz İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları biliyorsun. Hani özel sektörde de çok rahatlıkla çalışabiliyorlar. Alan itibariyle iktisatçıyım ben. İktisatçı olunca iş ekonomi, ekonomi olunca iş dünyası. Hani belki bir tıpçı olsanız bu daha senin ifade ettiğin gibi çok daha zor bir karar olur ya da başka mühendis olsan ama bizim için açıkçası elbette ki çok farklı ama sonuçta çok da kopuk değil ya.
Evet.
Yani dünyadaki yani iş dünyası dediğiniz şey aslında iş dünyası akademisyenleri, işte iş dünyasının sektör temsilcileri, analistleri hepsi bir arada aslında.
Şu anda da zaten
Yani çok da uzak değil.
hocam zaten şu anda da bir yandan özel sektörde de yine işlerinizi yürütüyorsunuz. Yaptığınız belli başlı çalışmalar var bu konuda.
Yani belki yani bunu bir şey olarak düşünemeyiz, danışmanlık gibi düşünemeyiz ama elbette yürüttüğümüz işler var. STK'larla yaptığımız projeler var. İşte, Türkiye'nin tanınan bilinen birçok kanalıyla yürüttüğümüz projeler var. İşte ekonomi bültenleri var. Birçok iş yapıyoruz aslında. Yani bunların hani akademik hayatın ne kadar dışında işler aslında bence hiç dışında işler değil.
Evet.
Çünkü aynı şeyi yapıyoruz. Yani bir iktisatçı olarak orada çıkıp iktisadi analizler ve değerlendirmeler yapıyoruz. Dolayısıyla çok kopuk olduğunu düşünmüyorum ama aksine bizim gibi akademisyenleri böyle işler biraz daha dinamik tutuyor. Yani günlük verileri takip ediyorsunuz, ekonomik hayattaki gelişmeleri takip ediyorsunuz. Derslerinize de yansıyor. Yani daha dinamik, daha güncel bazı meselelere de değinmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ben mutluyum yani, seviyorum.
Yorucu oluyor mu hocam? Çok bence yorucu oluyordur.
Evet yani evet bayağı yorucu oluyor. Yani ben açıkçası biraz tempolu bir adamım.
Evet.
Yorucu oluyor ama keyif almazsanız bu yol yani yorgunluğa katlanamazsınız. Yani benim için çok keyifli bir iş yani. Yani iş dünyasıyla bir arada olmak, işte ekranlarda Türkiye'de ekonomiye ilgi duyan insanlara analizlerinizde hani katkı sağlamaya çalışmak, onlara destek olmaya çalışmak çok keyifli bence. Yani yazdığımız yazılar, köşe yazıları, dergiler, bunların insanların okuduğunu bilmek, insanların bu konuda size dönüt vermesi, yazıları okuyup ya da programınızı izleyip size geri dönüp işte bir değerlendirmede bulunması bile sizi motive ediyor yani. Bu yani insanlara ilgi göstermesi, yazılarınızı değerli bulması sizi motive eden unsurlar. Yani o yorgunluğunuzu üzerinizden atan temel hususlar bence.
Peki. Hocam fakültemizi nasıl buluyorsunuz? Öğrencilerin burada olmasının avantajları sizce nelerdir?
Ha, güzel soru. Yani bir kere şunu bilmemiz lazım. Yani Türkiye'de biliyorsunuz bu alandaki fakültelerin çoğu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. Ve bunun altında temel branşlarımız var işte iktisat gibi, işletme gibi, kamu yönetimi ve maliye gibi. Sonra sonra bunun içerisine belki ÇEKO girdi, çalışma ekonomisi girdi. Ama dünyadaki düzene baktığımızda, yeni dünyaya baktığımızda, geleceğe baktığımızda daha spesifik alanlardaki uzmanlıkların öğrenciler için çok daha faydalı olduğunu da iş dünyasının yeni adayları için faydalı olduğunu görüyor ve gözlemliyoruz. Bu perspektiften baktığımızda yani İnegöl İşletme Fakültesi'nin bölümlerine de baktığımızda İşte ne bileyim bir uluslararası ticaret ve işletmecilik bölümü ya da bir yönetim bilişim sistemleri bölümü gibi bölümler bizim iktisadi idari bilimler dediğimiz ya da beşeri bilimler diye kısaca ifade ettiğimiz alanda çok daha spesifik, çok daha böyle özel, niş bölümler diyelim buna. İktisat kadar böyle kapsamlı genel değil, daha böyle özel bir alanı ilgilendiren branşlar. Dolayısıyla bunların faydaları ilerleyen yıllarda öğrencilerimiz için ortaya çıkıyor. Çünkü fokus dersler alıyorlar. Yani uluslararası ticaret ve işletmecilik okuyan bir öğrenci işte lojistikle alakalı bir şeyler de öğreniyor. Satın alma ile ilgili bir şeyler de öğreniyor. Bunlar mesela işletme bölümünde olsanız bunlar size ders olarak gelmiyor.
Evet.
Sadece bir dersin içerisinde belki çok kısa lafzediliyor ve geçiliyor. Böyle olunca İnegöl gibi işte dış ticaretin ciddi hacimli olduğu, yani İnegöl ilçe ama 1 milyar dolardan fazla dış ticaret var. Dolayısıyla illeri sıraya dizdiğinizde ilk 20 içerisinde yer alıyor. Büyük bir ekonomi, büyük bir dış ticaret var. İşte böylesi bir şehirde bu tarz bölümlerin olması ister istemez öğrencilerimiz için avantaj haline dönüşüyor. Dolayısıyla ben biraz daha uzmanlaşma yanlısı bir hoca olduğum için, yani daha genelden çok daha özel branşların önümüzdeki yıllarda avantaj sağlayacağını düşündüğüm için İnegöl İşletme Fakültesi'ne de öğrencilerimizin bu gözle bakmasını istiyorum.
Hı hı.
Çünkü buradaki bölümler daha niş, daha fokus bölümler. Dolayısıyla her şeyden bir şey öğrenmek yerine bir şeyden her şeyi öğrendiğimiz bölümler. Ben öyle niteliyorum. Hani bu bölüm nasıl mühendislikte işte makine mühendisliği var, işte bilgisayar mühendisliği var, bir de endüstri mühendisliği diye bir şey var.
Evet.
Mesela endüstri mühendisliği her şeyden bir şey bildiğiniz bir bölüm. Ama diğerleri daha fokus böyle bölümler. Bizde de iktisadi idari bilimler biraz endüstri mühendisliği gibi. Hani daha genel böyle ama bizim buradaki İnegöl İşletme Fakültesi bölümler biraz daha odak, fokus bölümler. Dolayısıyla öğrencilerin dönütleri iş hayatına döndüklerinde çok daha farklı oluyor. Bunu okurken anlamıyorlar ama hani iş hayatına başladıklarında bize bu konuda çok ciddi dönüş yapan öğrencilerimiz oluyor. Hani hocam şundan bahsetmiştiniz, işte bizim şöyle bir dersimiz vardı, ben inanılmaz faydasını gördüm bunun şeklinde bize dönüşler çok fazla oluyor. Yani nispeten iktisadi bölümdeki öğrencilere nazaran öyle diyeyim.
Hocam bir de İnegöl baktığımızda dediğiniz gibi uluslararası ticaret için özellikle önemli bir pazar, önemli bir şehir. Burada uluslararası ticaret, işletme, sonra yönetim bilişim sistemleri işte ciddi avantajlar sağlamış oluyor dediğiniz gibi.
Kesinlikle öyle. Yani burada tempoyu tutturmak önemli. Yani yalnızca hani öğrencinin gayretiyle değil, yalnızca işte akademinin gayretiyle değil, şehrin tüm dinamiklerinin gayretiyle. Yani işletme fakültesi yönetiminin çabası, işte ne bileyim İnegöl'de İnegöl Belediyesi'nin çabası, bölümler neyle alakalı iş dünyası, işte burada MÜSİAD'ın çabası, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası'nın çabası. Şimdi tüm bu gayretler aslında bir arada olursa biz işte o zaman aslında tam sinerjiyi yakalamış oluyoruz.
Evet.
Bu ayaklardan bir tanesi zayıf kaldığında işte iş yeri eğitimiyle ilgili problemler yaşıyoruz. Öğrencilerimiz işte staj yerini bulma, iş yeri eğitimiyle ilgili yer bulma noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. O zaman şöyle paradokslar oluyor. Şehirde insanlarla oturup konuştuğunuzda şu deniyor mesela, ya işte 4 yıllık üniversite mi var İnegöl'de? Ya biz bunu bilmiyorduk diyor.
Evet.
Yahut diyor ki yani işte staj var mı, işte bizim haberimiz yok, keşke haberimiz olsa diyor. Staj dönemi gelip de öğrencilere staj yeri aradığınızda birçok firmadan cevap alamadığınız da oluyor. Mesela bu paradoksları yaşamamak için burada şehirle üniversitenin, yani şehirle fakültenin çok daha bütünleşik hareket edebileceği, nasıl diyeyim, köprüler kurmamız gerekiyor bizim.
Evet.
Ben bu noktada iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Yani en azından ben mesela kendi gayretimle iyi işler yapıyoruz. Yani işte MÜSİAD'la iyi ilişkilerimiz var, ticaret odasıyla iyi ilişkilerimiz var. Yönetimimiz de hakeza öyle. Yani herkes taşın altına elini koyma gayreti gösteriyor. Bunlar çoğaldıkça çok daha verimli bir fakülte ya da 4 yıllık eğitim hayatı ortaya çıkmış olacak. Ama dinamik tutmak çok çok önemli. Yani bu sadece dediğim gibi öğrencinin gayretiyle değil, hepimizin gayreti ve çabasıyla mümkün.
Evet hocam. Hocam peki uluslararası ticaret ve işletmecilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Buna biraz değindiniz ama biraz daha şöyle size soruyu açayım ben. Şimdi gelecek yıllarda bu bölümün nasıl bir yere geleceğini düşünüyorsunuz? Özellikle biliyorsunuz ki şu an dünyada para kazanan insanların çoğu ticaret yapıyor, uluslararası ticaret yapıyor. Bu alana baktığımızda bizim bölümümüzün sizce avantajları ne olur ileride?
Şimdi bir kere herkesin şunu çok net anlaması lazım. Yani dünya var olduğundan beri çokça meslekler öldü ve onların yerine yenileri geldi. Bu dünyada ölmeyen bir şey var, o da ticaret.
Evet.
Yani hangi döneme bakarsanız bakın, yani işte Türkiye özelinde konuşayım mesela, Genç Cumhuriyet'e bakın ticaret var. Osmanlı'ya dönün ticaret var. Selçuklu'ya dönün ticaret var. Daha geriye gidin, yani ticaret hep olmuş.
Evet.
Bu zaman zaman şekil, hüviyet, araç değiştirmiş. Yeri gelmiş işte at arabalarıyla yapılmış. Yeri gelmiş bugünkü dünyada olduğu gibi işte uluslararası ticaretin %80'i deniz yoluyla yapılır hale gelmiş. Yeri gelmiş işte hava yolu çok aktif olmuş. Bu sefer yükte hafif, pahada ağır olan ürünler hava kargoyla taşınmış.
Hı hı.
Şekli şemali değişmiş ama ticaret hep var olmuş.
Evet.
Dolayısıyla bu bölümün aslında öğrencilerinin belki de bence en büyük avantajlarından biri ticaretin hiç ölmeyecek bir meslek olması. Peki o zaman hani yakalamaları gereken püf nokta ne? Bence esas soru bu burada. O da şu: gelecekte olması muhtemel gelişmeleri bugünden öngörebilmek. Yani mesela önümüzdeki yıllar uluslararası ticarette belki de en temel gelişmeler işte dijital platformların hayata girmesi. Bunu şu an yaşıyoruz. Ama daha şiddetlisini yaşayacağız.
Evet.
Ya da kuantum bilgisayarlarla beraber, yapay zekanın da işin içine girmesiyle beraber çok daha farklı bir boyut kazanacak elektronik ticaret dediğimiz alan. Dolayısıyla gençlerin belki bir anlamda uluslararası ticarette bu tarafa doğru meyletmeleri gereken, dijitali kendi hayatlarından asla çıkarmamaları gereken, hatta bu konuda kendilerini geliştirmeleri gereken, işte e-ticaret platformlarını anlamaları, hatta anlamaları yetmez bu alanda çaba ve gayretle kendileri o yazılım ve programlarını öğrenmeleri gereken bence böyle bir döneme doğru gidiyoruz. Şimdi bu yolculukta o zaman gereksinimler yavaş yavaş şekilleniyor değil mi? Yani yapay zeka ile beraber artık önümüzdeki yıllarda herhalde bir dil bilmenin çok da bir önemi kalmayacak yani. Zaten tüm sistemler birbirleriyle konuşabiliyor olacaklar.
Evet.
Bugün bile aslında mevcut, yarın bu çok daha hızlı olacak. Dolayısıyla önümüzdeki süreç için bir öğrenciye uluslararası ticaret bölümü okuyorsan işte iyi İngilizce bilmelisin tavsiyesinin bir tık ötesine geçmemiz gereken bir dönem geliyor bence. Hani dil öğrenmekten ziyade işte e-trade platformlarını, dünyada elektronik ticaretin gittiği boyutları, firmaların bu alanda kendilerine ne katabileceklerine dair daha öğrencilik hayatlarında proje geliştirecekleri bir ufuk kendilerinde görmeli bizim öğrencilerimiz.
Hocam peki Öğrenciler üniversite hayatında kariyer, sosyal ve akademik anlamda nasıl bir yol izlemeli? Özellikle bizim fakültemizde olan öğrencilere bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Ya akademik hayat sınırlı bir hayat. Yani şöyle, yani sınırlıdan kastım şu. Yani bir bölümde 100 öğrenci varsa belki günün sonunda ortalama 1-2 kişi akademisyen ya oluyor ya olmuyor yani. Dolayısıyla hani oranın yolcusu olanlara aslında çok bir tavsiyeye gerek yok. O tipler daha idealist tipler. Zaten öğrenciyken hani ortalamaları çok yüksek olan, işte hocalarıyla arası iyi olan, dersin ötesine geçen öğrenci arkadaşlar oluyor. Biz işte onları gördüğümüz zaman kendi mesleki durumumuz gereği çok mutlu oluyoruz hani. Yani işte siz bir istiyorsunuz, o 3 yapıyor. Ya da bir araştırma konusundan bahsediyorsunuz, çok daha ekstrasını yapıp geliyor. Bu öğrenci arkadaşların akademik hayatı yolculuğuyla alakalı biz de onları teşvik ediyoruz zaten. Hani senden olur, kesinlikle yüksek lisans yap, doktora yap diyoruz. Onun dışındaki öğrenci kardeşlerimiz için uluslararası ticaretin menbaındalar. Yani burası hani ülkemizin gerçekten hani dedim ya 10-15 tane 20 tane nokta saysak uluslararası ticareti bilen her insan bu ülkede İnegöl'ü sayar. Dolayısıyla hani onun menbaı olan bir yerdeler. Yani dış ticareti çok zayıf olan bir ilçede uluslararası ticaret okumuyorlar. Bir kere İnegöl dediğiniz şehir zaten ilçeden çok uzak bir yer. Yani 350 bin nüfusu olmuş. Dediğim gibi 1 milyar dolar dış ticareti olmuş. Birçok ilin çok çok önünde bir şehir. Dolayısıyla bizim mezun olmuş öğrencilerimizin çoğu hala aynı evde kalıyor. Ama farklı şirketlerde İnegöl'de çalışıyorlar mesela. Hani böyle çok öğrenci arkadaşlarımız var. Onlara tavsiyemiz kesinlikle iş yeri eğitimi yapacakları firmaları iyi tespit etmeleri. İş yeri eğitimine gittiklerinde bu firmalarda ciddi gayret göstermeleri. Onlara verilen işlerin dışında da tutunacak, mücadele edecek işler yapmalı. Biz iş yeri eğitimi sonrasında şu 2-3 mesajla karşılaşıyoruz. Öğrenci arkadaşlarım bana kızmasın ama bir tanesi şu: hocam bu arkadaşı bize niye gönderdi?
Maalesef öyle durumlar oluyor.
İkinci mesaj ya işte geldi ama yani rutin. Üçüncü mesaj en güçlü olanı. Hocam bu arkadaş bize bir sene daha gelebilir mi? Ya da biz bunu işe başlatmak istiyoruz. Okula gelmese olur mu? Yani direkt bizde çalışmaya başlasa. Şimdi bu üçüncü mesajı duyduğumuzda biz çok mutlu oluyoruz. Hatta bazen şöyle bir şey oluyor. Yani bir firmaya bir öğrenci gönderiyoruz. Yaz aylarında ben şimdi fakültenin de iş yeri eğitimi koordinatörü olduğum için bu konuya biraz hasreten fazla değiniyorum. Çünkü önemli görüyorum. Yani iş yeri eğitimi 4 yıllık fakülte eğitimi alan bir öğrencinin iş hayatıyla eğitim hayatı arasındaki en büyük köprü. Bu köprüyü iyi değerlendirirse o zaman iş hayatında çok başarılı oluyor. Şimdi bu mesajın dışında şu oluyor bazen. Binbir nazla öğrenci gönderdiğimiz bir işverenin yaz aylarında bizi geriye arayıp bak seneye bana 2 tane kesin gönder hocam dediği öğrencilerimiz de oluyor. Yani bize bu duyguyu yaşatan öğrencilerimiz de oluyor. Çünkü hem fakültesini hem kendini hem onu gönderen akademisyeni oldukça iyi temsil ediyorlar gittikleri yerlerde. O zaman elbette ki çok daha fazla hani mutlu oluyoruz. Bu arkadaşlarımız zaten dediğim gibi İnegöl gibi bir yerde iyi iş eğitimi yapan bir arkadaşın iş bulamamak gibi bir şansı olamaz. İnegöl dediğiniz ilçe işsizliğin sıfır olduğu bir yer. Hatta ben hep şöyle derim. İnegöl'de işsizim diye yalan söyler. Çalışmak istemiyordur yani.
İşte verilen şartları beğenmiyordur. Ya da ne bileyim kahvede kağıt oynamak daha tatlı geliyordur ona. Yapmak istemediği için yapmıyordur. Yoksa bizim yerel gazetelerimiz 4 sayfa abi. Bunun 3 sayfası şeyden oluşuyor. İş ilanlarından oluşuyor.
İş ilanı.
Dolayısıyla hani İnegöl'de işsiz kalmak gerçekten mucize gibi bir şey.
Hocam bir de mesela İnegöl'e normalde şehir dışından gelip okuyan arkadaşlarımız var. Burada belli bir firmaya dediğiniz gibi iyi bir iş yeri eğitimiyle giriyorlar. Ardından şu an kendi işi olan, kendi firması olan da nice öğrenciler var burada bu konuda.
Evet, yani İnegöl'ün bir kere girişimcilik tılsımı vardır. Hani bir söz vardır böyle birçok şehirde, buradan su içersen hani burada kalırsın gibi. İnegöl'de iş yeri eğitimi ya da staj yaparsan kendi işini kesin kurarsın. Çünkü burası gerçekten girişimci ruhu çok yoğun olan bir yer.
Evet.
Ben yaptığım iş gereği yani konferans, seminerler için birçok şehri geziyorum. Bazı şehirlerde şey var, yani girişimcilik ruhu sıfırdır. Onlar daha çok böyle kazandığıyla işte gayrimenkul yatırımı yaparlar. Burada öyle değil yani, burada insanların inanılmaz bir girişimci ruhu vardır. Kazanır 3 kat büyür. Bir bakarsın adama inanılmaz bir servet sahibi olmuştur. Bundan 5 sene sonra bir bakarsın bir başkasının yanında işe girmiştir. Yani böyle ciddi bir bantta dalgalanır. Ama bu girişimcilik ruhu bu şehri dinamik tutan en temel unsurlardan biri. Bıkmama, yılmama, batsa bile tekrar hayata tutunmaya çalışma. Bugün girişimcilik öyküsü çok başarılı olmuş insanları dünyada okuyup bakarsanız bunların defa kez battığını görürsünüz zaten.
Evet.
Ama burada önemli olan hani yılmadan aynı çabayı hani düştüğün yerden tekrar tutunarak kalkmak en büyük gayrettir. İnegöl bu ruhu taşıyan en önemli şehirlerden biri. Dolayısıyla hani burada hem yönetim bilişim sistemleri bölümü okuyan, hem işletme okuyan, hem uluslararası işletmecilik, ticaret gibi ya da benim de olduğum işte bu uluslararası ticaret bölümü okuyan arkadaşların en büyük avantajı şehrin böyle bir ruhunun olması. Özel sektörünün çok güçlü olması ve gerçekten buradaki insanlar belki göz bebeği olarak görmüyor olabilirler. Yani çok küçük illerde, çok küçük ilçelerde üniversiteler ve fakülteler göz bebeği olarak görülür. Niye? Önemli bir gelir kapısıdır. Mesela öğrencinin olmayışı o şehirde çok hissedilir. İnegöl böyle bir yer değil. Yani İnegöl'de yazın öğrenci gittiğinde bana kimse şey demiyor. Ya öğrenci yok mu hocam, yaz okulu yok mu falan demiyor. Niye? Çünkü şehrin dinamizminin parçalarından biri. Ana omurgası değil. Bu bir dezavantaj değil bence. Bu aslında avantaj. Çok firma var, çok iş imkanı var. Yeter ki öğrenci arkadaşlarımız burada kendi gayret sarf edebilsinler. Bunları ön plana çıkartabilsinler. Bunu yaptıkları an hani ben hocam çok gayret ettim ama iş bulamadım deme şansları yok. Kesinlikle yok yani. Mesleki yatırım. Hani işte dile bir miktar yatırım, tecrübeye bir miktar yatırım, bunu yapmanın yolu da yatmaktan geçmiyor yani. Yani mecburen işte bir miktar okulda derslere ilgi duymak gerekiyor ama hasreten de ticari hayata, yani özel sektörü düşünen arkadaşların özellikle bu alanda kendilerine yatırım yapabilecekleri en büyük laboratuvar İnegöl. Gerçekten önemli bir laboratuvar. Başka bir yere gitmelerine gerek yok. Yani burada her sektörden oldukça sayısı fazla firma var.
Yani hocam aslında şunu diyebiliriz. Buraya gelen arkadaşlarımız iyi bir çaba gösterirlerse, her yerden biraz biraz alırlarsa burada cidden tutunabiliyorlar.
Kesinlikle. Zaten bunun örneği çok dedim yani bizde mezunlarla alakalı çalışmalar da yürütüyor fakülte yönetimi. Bizim mezunlarımızın çoğu burada zaten. Hatta bazen çoğu işini kurmuş durumdalar.
Evet.
3 farklı memleketten gelmişler. 4 yıl beraber aynı evi paylaşmış öğrenci arkadaşlar. Bir bakıyorsun bugün ABC isimli 3 farklı firmada yönetici olmuşlar.
Hatta bir süre sonra bir bakıyorsun üçü bir araya gelip kendi firmalarını kurmuşlar. Dolayısıyla burasının öyle bir doğası var. Öyle bir menba burası. Bunu iyi değerlendirmeleri gerekir.
Evet hocam. Hocam peki bu arkadaşlarımızın İnegöl'de biliyorsunuz biraz sosyal konularda iyi bir yer değil. Bu açıdan baktığımızda İnegöl'de sosyallik olarak bu arkadaşlarımızın ne yapmasını tavsiye edersiniz?
Valla bu bizim şeye benziyor ya. Hani bir klasik bir soru var ya, ekonomik kalkınma, ekonomik büyüme diye. Biz bazen derslerde öğrenci arkadaşlarımıza soruyoruz bunu. İşte ekonomik büyüme demek işte bir sonraki yıla göre değil mi? İşte üretimimizi arttırmış olması demek. Ama ekonomik kalkınma aynı şey değil.
Evet.
Kalkınma bunun yanına işte eğitim olarak da gelişim sağlama, kültürel gelişim de sağlama, ne bileyim tiyatro, sinema, o bu aklına gelebilecek birçok alanda benzer bir büyüme potansiyeli. Sadece iktisadi değil, bunları da hani eğitim olarak bunları kapsayıcı bir büyüme profili sergilemek. Bütün bunları topladığınızda büyümenin ötesi bir şey kalkınma.
Evet.
Şimdi doğal yapı içerisinde Türkiye'de belli başlı şehirler gerçekten ekonomik olarak büyümüş ama kalkınma sorunu yaşayan şehir. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de bu şehirlerin iktisadi olarak çok fazla ve çok hızlı büyümeleri. İşte Gebze mesela.
Evet.
Yani inanılmaz hızlı büyümüş. Dolayısıyla altyapı sorunu vardır. O hızlı büyümeye kalkınma eşlik edememiştir aynı hızda. Dolayısıyla şehirde ciddi manada bir sermaye birikimi olmuş ama şehrin kültürel yapısı bu iktisadi yapının büyümesine eşlik edememiştir. İşte İnegöl'de öyle bir şehir. Öyle olduğu için de işte öğrenci arkadaşlar için işte çok fazla, çok geniş bir sosyal alan yok. Bunu bence öğrenci arkadaşlar dezavantaj olarak görmesin abi, kendilerine avantaj olarak çevirsinler. Yani hani çok fazla gezip tozmadan işe güce baksınlar, derslere baksınlar. Bazen dezavantaj diye düşündüğüm şey bence avantaj olabilir. Yani nereden baktığınıza bağlı.
Yani bunu
Bir de yani şu şöyle bir bence şey de var Türkiye'de. Bizim Türk öğrencilerin çoğunda böyle bir kafa da var. İşte bu şehirde şu yok, bu yok diye. Yani sürekli böyle bir negatif bir söylem de var.
algı yapmalı.
Abi ne aradığına bağlı yani. Ne istiyorsun yani? Ya mutlu ol. Bak insan kendi elinde. Üç arkadaş yani çok böyle lüks bir AVM'de değil de hani şu bahçede otururken bile mutlu olabilirsin yani. Bu yaptığın şeyle alakalı. Biraz mazeret olarak görüyorum böyle şeyleri. Yani o yüzden çok takılmamak lazım ama olsa iyi mi olur? İyi olur. Yani kötü olmaz ama bu da şey değil yani. Hani bunlar yok ben küstüm hayata, hani eğitim <laughs> hayatına küsüyorum diye de o kadar büyütmenin de anlamı yok bence yani. Çok, çok takılacak bir konu değil yani.
Hocam şöyle düşünebiliriz o zaman. Dezavantajı lehine çevirip bunu avantaj yapmak öğrencilerin de olan bir durum.
Tabii çünkü yoksa zaten hani çok vakit ayıramıyorsun demektir. Vakit ayırma, bu vakti daha değerli kullan, kendine yatırım yap.
Hocam toplumumuz hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? En çok merak ettiğim <laughs> soru bu.
Aa valla. <laughs> Şimdi ya evet yani çok gayretli bir ekibiniz var. Aa, bunu yani ben nasıl diyeyim? Hani kapıdan kovuyorum, bacadan giriyorsunuz.
<laughs> Biraz öyleyiz.
Harikasınız. Ya yok, istediğimiz şey bu zaten. Yani bazen hayatın doğal akışında çeşitli katmanların ben ona inanıyorum. Birbirine nazının geçmesi gerekiyor. Şimdi benim kendime göre bir yoğunluğum var. Bu yoğunluğum içerisinde siz kendinize benden zaman organize etmeye çalışıyorsunuz. Ben bu zamanı veremedikçe küsmeyip daha fazla sarılıyorsunuz. Bu aslında benim için negatif bir şey değil.
Evet.
Bu sizin işinize ne kadar sahip çıktığınızı gösteriyor. Ne kadar motive olduğunuzu gösteriyor. Ciddi gayretleriniz var. Yani şöyle söyleyeyim, ben geldiğimden beri en fazla kulüp Aktivitesinin olduğu bir dönemi açıkçası görüyorum.
100 etkinliği şu an geçeceğiz hocam.
Bundan önce bu kadar hani etkinlik bu kadar yılda oldu mu onu bilmiyorum. Ama işte ya bu dönem inanılmaz bir dönem.
İlk olacak hocam.
Yani buradaki arkadaşlar çok gayretli. Bizi bile çalıştırıyorlar, öyle söyleyeyim yani. Başta sen olmak üzere. Yani bizi bile işte orayı ara, burayı ara, şunu çağıralım, bunu getirelim diye bizi bile zorluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bu gayreti bence en önemli noktası şu. Bu gayreti sarf eden başta sen tüm ekibine inanılmaz teşekkür etmek lazım. Diğer öğrencilerin de bu gayrete eşlik etmesi lazım. Ama bence sihirli cümle burada şu. Senden sonrasına, yani sizin ekipten sonrasına bu aynı sinerjiyi bırakabilmeniz. Yani kulüplerin bence en büyük üstlenmesi gereken misyon bu.
Evet.
Bu fen bilimleriyle alakalı kulüplerde çok oluyor. Mesela işte mühendislikte orada burada bir sonraki nesle aynı motivasyonu bırakıyorlar. Kulüplerde ben onu pek görmedim yani bugüne kadar. İnşallah siz de böyle de bir ilki başarırsınız. Yani iyi bir arkadaş grubuna aynı tempoyu sürdürecek bir ekibe bu işi bırakırsınız. Kulüpler işin bence hem vitrini hem vizyonu. İnanın fakültelerin kendi gayretleri bazen kulüplerin yaptığı aktivitelerin arkasında kalıyor. Yani öğrencilerin böyle bölümleri tercih etmesi sizin aktiviteleriniz ben çok rol oynadığını düşünüyorum. Özellikle sosyal medyada ve diğer mecralarda. Dolayısıyla gayretiniz için ben çok teşekkür ederim yani. Benim inanılmaz size katılmaktan, bazen destek vermekten inanılmaz mutlu oluyorum.
Hocam biz de gerçekten sizinle birlikte bu yolu yürüdüğümüz için çok şanslıyız. Çünkü gerçekten hani bizim için yaptıklarınız bizim için gerçekten çok önemli, paha biçilemez şeyler.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah.
Bir de hocam şöyle düşünebiliriz aslında. Buraya gelen arkadaşlarımızın bu sosyallik açıdan sıkıntı yaşadıkları dönemde topluluğun devreye girip onlara kattığı şeyler de burada göz önüne alınabiliyor.
Tabii ya, ben bu sene mesela ben 7 senedir buradayım. İlk defa mesela burada böyle büyük iftarlar gördüm işte. Her bir kulübün yaptığı, işte sonra bizim yaptığımız. Hakikaten çok keyifliydi mesela hani Ramazan'da yapılan işler. Ondan sonra söyleşiler inanılmaz güzel yapılan işlerdi. Türkiye'nin en değerli isimlerini burada misafir ettiniz yani.
Evet.
Ve bunlar hep kayda değer işler. Ve önemli işler. Bunlara mesai harcamak, iktisaden katkı sağlamak öyle kolay işler değil. Hakikaten Uluslararası Ticaret Topluluğu son yılların en iyi işlerini yapıyor.
Hocam son olarak buraya gelecek öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Buraya gelecek öğrenciler, yani inanılmaz hareketli bir şehre geliyorsun. Eğlenceden bahsetmiyorum. Yani işte müthiş bir ticari aktivite var. Her gün yüzlerce tırın, her gün yüzlerce konteynerin çıktığı bir şehre geliyorsunuz. Özel sektörde ben de varım. Ben gerçekten kendi işimi kurarım. Yahut iyi bir firmada bana bir pozisyon açılırsa ben inanılmaz derecede hızlı yükselirim diyen tüm arkadaşlara kesinlikle başka bir alternatif aramayın. İnegöl yazın diyorum. Çok net yani. Ben kamuda çalışacağım diyorsan çok tavsiye etmiyorum.
Evet.
Yani burası çünkü ticaretin şehri.
Burası ticari aktivitenin, ticaretin kalbi olan şehirlerden biri ülkemizde. İşte İstanbul nasıl öyleyse, işte Bursa nasıl öyleyse, İzmir nasıl öyleyse, işte İnegöl'de böyle bir şehir. Ciddi bir potansiyeli var. Özel sektörü kafasında kendine bir rol model edinmiş olan tüm öğrencilerimize tereddütsüz tavsiyemiz yazıp gelmeleri.
O zaman tercih listesine bu durumda birinci sıraya yazmaları gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hocam peki son bir cümle bırakırsanız bu ne olurdu?
UAT ayrıcalıktır.